Merhaba, NeetCode sorularını çözdüğümüz video serisine hoş geldiniz. Ben Enes Çağlar. Bu videoda NeetCode'daki yedinci sorunun kod kısmını örnekler üzerinden inceleyeceğiz. Öncelikle sorunun detaylı anlatım ve olası çözüm yollarını karta koyduğum videodan izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece kısaca koddan bahsedip dediğim gibi örnekleri işleyeceğiz. Öncelikle kod bir tane result adı verilen bir liste oluşturuyor. Ve bu listede işte bu array'in uzunluğu kadar birden oluşuyor başlangıçta. Örnek olarak işte burada dört tane sayı var nums'ta. dört tane sayıdan oluşan bir liste. Bu alttaki gördüğünüz gibi bir şey. Ve sonrasında bir tane loop başlatıyor. Birden işte bu uzun ne kadar varsa, mesela burada dört tane var, dörde kadar. Ve buna e, prefixleri hesaplıyor tek bir result array'inde. Ve sonrasında postfix de aynı array'de dönerek e, sonuca ulaşıyor. E, şimdi ilk örnekten başlayalım. İlk örnekte prefixleri oluştururken ilk sayının solundakine bakıyoruz. bir var. Bu görünmez bir bir. Etkisiz eleman olduğu için biri yazıyoruz. Sonrasında ikinin sonuna bakıyoruz. Orada da bir var. biri ekliyoruz. Sonra dördün sonuna bakıyoruz. iki var. Onu ekliyoruz ve altının sonuna bakıyoruz. dört çarpı iki çarpı bir var. sekiz. Onu da ekliyoruz. Bu prefixleri, yani kodun şu kısmını böyle yaptık. E, sonrasında postfixlere geldiğimizde bu oluşturduğumuz prefix array'inde, yani sonuç array'inde en sağdaki sayıdan başlayacağız. Buradaki altıya bakıyoruz. Sağında bir var. O yüzden bir ile çarpıyoruz bu prefixteki oluşturduğumuz sayıyı. Burası sekiz. Ondan sonra e, bir sola geçiyoruz ve buraya bakıyoruz. Burada dördün sağında altı var. E, altı olduğu için e, burayı altı ile çarpıyoruz. altı çarpı ikiden on iki geliyor. E, sonrasında bir sola geçiyoruz. Bunun sağında, ikinin sağında altı çarpı dört var, yani yirmi dört. Burayı da yirmi dört ile çarpıyoruz biri ve yirmi dörde ulaşıyoruz. E sonrasında birin sağına bakıyoruz. altı çarpı dört çarpı iki var. Burası da kırk sekiz yapıyor ve kırk sekizi bir ile çarpıp sonuca ulaşıyoruz. Yani kırk sekiz, yirmi dört, on iki ve sekiz olarak result array'inin buradaki şekilde ulaşabiliyoruz. İkinci örneğe baktığımızda da ilk önce tekrardan bir result oluşturduk. Bu sefer beş karakterden oluşuyor. O yüzden beş tane bölme yeri oluşturdum. E sonrasında prefixleri hesaplamaya geçtik. Eksi birin sonuna baktık, bir var. E, sonra sıfırın sonuna baktık, eksi bir var. Ee, birin sonuna baktık, sıfır çarpan olduğu için sıfır yaptı. Yani sıfır çarpı eksi birden sıfır. ikinin sonuna baktık, eksi bir çarpı bir çarpı sıfırdan yine sıfır yaptı. Ve üçün sonuna baktık, yine sıfır çarpan olduğu için sıfır yapacak burayı. Sonra postfixleri hesaplıyoruz. birin, üçün sağına baktık, bir var. bir çarpı sıfırdan sıfır geldi. ee, ikinin sağına baktık, üç var. üç çarpı sıfırdan sıfır geldi. birin sağına baktık, altı var. altı çarpı sıfırdan sıfır geldi. Ve sıfırın sağına baktık, altı var. altı çarpı eksi birden burası eksi altı gelecek bu kısım. Ee, sonrasında eksi birin sağına baktığımızda burada sıfır çarpan olduğu için sıfır geliyor. sıfır çarpı bir yaptığımızda da burası sıfır geliyor. Bu da sıfır olarak güncellendi. Ve onun dışındakiler sıfır, eksi altı ve üç tane sıfır şeklinde kaldı. E, mantığını tekrar etmem gerekirse ilk önce bir tane liste oluşturuyoruz birlerden. Ve bu liste e, bu nums'ın uzunluğu kadar oluyor. Mesela ilk örneğe bakalım. dört tane şey var. dört tane birden oluşan bir liste oluşturuyoruz. E sonrasında birinci indeksten başlayan bir döngüyle devam ediyoruz. Bunun sebebi de birin sonunda bir var ya her zaman. O yüzden bu baştaki biri, yani result'ta hepsinde bir vardı ya, bu baştaki bire dokunmuyoruz gibi düşünün. Buradan başlıyor döngü. Result'u güncellemeye sağından. Ve işte result'un birincisini result'un bir eksi i o sıfır ve bir oluyor buradaki. bir ile nums'ın i eksi bir, yani nums'ın şu buradaki işte ikinin sonunda ne var? bir. Onu çarparak güncelliyoruz. Böyle bütün prefixleri hesaplıyoruz. Sonrasında postfix birden başlıyor ve sola doğru bu sefer tarayacağız. E bunda da mantık şu: bir e, postfix zaten başta. E, bir ile altının sağında bir varmış gibi kabul edip bir ile sekizi çarptık. biri buraya ekledik. E, sonrasında bu iki ile neyi çarpacağımıza bakmak için dördün sağına bakıyoruz. dördün sağında altı var. altı çarpı bir yapıp altıya ulaşıyoruz. Postfix'imiz altı oluyor ve altı ile şu anki bulunduğu result'un ikisini çarpıp result'ı güncellemiş oluyoruz. Böylece sol, sağdan sola doğru da bütün array'i taradığımızda e, sonuç array'ine prefixler ve postfixlerin çarpımı olarak ulaşmış oluyoruz. Umarım anlamışsınızdır soruyu. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazın, mutlaka cevap veriyor olacağım. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın.